Şanlıurfa'da Göbeklitepe'nin karşı tarafında bulunan dağlık alanda yangın çıktı. Akşam saatlerinde makilik alanda başlayan yangın rüzgarın da etkisiyle büyük bir alana yayıldı. Vatandaşların ihbarıyla yangın bölgesine Şanlıurfa Orman Bölge Müdürlüğü ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Otluk alanın tutuşmasıyla başlayan yangın ağaçlık alana da sıçradı. Ekiplerin söndürme çalışması yaptığı yangında alevler gökyüzünü aydınlattı. Germuş ve Örencik mahallesinde başlayan yangın kentin birçok noktasında görüldü. Yangın söndürülüp kontrol altına alındı. Yangın nedeniyle çok sayıda fıstık ve zeytin ağacının zarar gördüğü bildirildi.